Evet arkadaşlar. Şimdi evimizde kendi kullanacağımız dezenfektasyon ilacını nasıl yapacağız? Biliyorsunuz ki son zamanlardaki virüs vakalarından dolayı özellikle bu tür kişisel kullanım için satılan alkol bazlı dezenfektasyonlar çok pahalı. Şimdi birincisi internetten aldığımız izopropil alkol. Ama bunun özelliği şu: %99.9 olması lazım. 1,5 litrelik bir pet şişe aldık. İçine bunu koyuyoruz. Videonun sonunda aldığımız adreslerin linklerini atacağım. Şimdi hidrojen peroksit, yani halk arasındaki tabiriyle oksijenli su koyuyoruz. Bu da bilindik iyi bir marka oksijenli su. Ne kadar koyacağız? Yaklaşık 50-55 mililitre kadar koyacağız. Burada ölçü kabımız kırmızı çizginin biraz üzerine kadar koymamız yeterli olacaktır. Evet, bu kadarlık yeterli.
Hiçbirisi göremez o kadarlık. Göremedi.
Bunu kaldıralım. Yaklaşık elimizde kullanacağımız için bunu 19 mililitre kadar da gliserin koyuyoruz. Bu gliserin deriye zarar vermesini önlüyor, yumuşaklık getiriyor.
Göster.
Şimdi bu tarifi biz Dünya Sağlık Örgütü'nün sitesinde yazıyor. Ama biz 10 litre izopropil alkol kullanmak gerekiyor oradaki tarife göre. Ama biz kendimiz bunu 1 litre uyarladık. Yani onda bir oranında kullanacağımız malzeme miktarını da azalttık. Şimdi ilk önce bunun kapağını kapatalım. Şu an elde ettiğimiz karışımı. Sonra üzerine iyice bir çalkalayalım. Şimdi üzerine 166 mililitre kadar su ekleyeceğiz. Yaklaşık göz hizasıyla. Bakalım, burada ölçü kabımız var. Evet, suyumuzu da üzerine ilave ettik. Evet. Şu an piyasada yaklaşık 100 mililitre bir dezenfektasyon için kullanılan bir sıvı fiyat olarak kaç para satılıyor? Yaklaşık 15 liraya satılıyor. Biz bunu yaklaşık 1 litreden daha fazla, 1.2-1.3 litre kadar elde ettik. Maliyetine kadar geldi bize? 60 TL alkol, 13 TL oksijenli su, 10 TL'de gliserine verdik. Yani 85 liraya falan geldi bize. Evet, böylelikle çok kolaylıkla bir fıs fıs bir cam sil içine koyup veya bir sabun kabının içine koyup kolaylıkla kullanabilirsiniz evinizde. Mesela şöyle basmalı bir şeyin içine koyabilirsiniz. Kapıdan girdiğiniz zaman bunu da içine koyduktan sonra kolaylıkla kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, bu da bizim oğlumuz Çağan. Sen de el salla. Teşekkürler.